Sonra anneni de çıkartacağız. Ver bakalım montunu. Ver kızım. Melisa'nın montunu alın ve Melisa'nın montuna sahip çıkın. Kimse bir şey yapmasın monta. Ceplerini de karıştırmayın.
Sahip çıkın Melisa'nın montuna.
Hoş geldin.
Bu Melisa'nın montu, tamam mı?
Burada telefon var.
Sadece Melisa'nın.
Babam burada değil, kardeşim burada değil.
Kaybolmasın.
Ulaşmam gerek. Annemin cenazesini söylemem gerek.
Tamam, sen babanların telefon numarasını biliyor musun?
Babamın hiçbir numarasını bilmiyorum.
Biz onları buluruz. Sizin muhtarlık da burada ya. Muhtarlıktan onların telefon numarasını buluruz. Tamam mı yavrum?
Tamam.
Tamam, ver sen şimdi cüzdanını bana.
Abi bulduk zaten, bulduk.
Düşer kaybolur. Ondan korkuyorum ben.
Bak benim ismim Atilla Çiçek. Ben Soma'dan senin için geldim. Ve evet.
Manisa'dan. Okulum oradaydı. Salihli'deydi.
Aa,
Gel gel gel.
Mezun oldum ben.
gel bakalım gel.
Gel artık, gel artık.
Bak şimdi onları bulacağız, tamam mı yavrum?
Ama
Gel.
Tamam, kaybolmayacak.
kaybolmasın lütfen. Lütfen.
Bunlar bende. Tamam mı yavrum?
Tamam.
Bak burada benim yanımda. Onları dışarı göndermeyin mahsus, tamam mı?
Ben polisim. Onlar tamam mı?
Gel bakalım şimdi buradan. Hayır, Atilla abisin de onlar.
Bunlar bizde. Hayır. Sizde yok. Vermem size.
Gel yavrum.
Yapamam.
Bunlar bizde.
Çıkamıyorum bu.
Melisa gel.
Çıkar çıkar. Çıkar benim kızım.
Hadi Melisa.
Hadi Melisa.
Sen yaparsın.
Demir var. Yapamıyorum.
Yaptır işte, ne kadar geldin. Yan dön bak. Bak öyle değil bak.
Geldi.
Öyle olursa olmaz. Yan gel. Bak hayır.
Şey dümdüz.
Aynen. Sürünerek.
Hayır hayır. Biraz bekleyin, biraz bekleyin.
Gel kızım. Salih'te ne okul okudun sen?
Dış ticaret okudum.
Vay.
Melisa gel.
Gel bakalım.
Mezunum.
Yeni mezunsun. Öbür kolunu da çıkar. Öbür kolunu da çıkar. Gel bakalım. Aferin benim kızıma. Kurban olurum ben sana. Gel.
Ay, pantolonum takıldı.
Kurtulur. Gel bakalım. Yavaş yavaş. Hiç acele etme. Tamam mı yavrum?
Nefes alabilir miyim?
Tabi tabi, az dinlen. Sakin. Sakin. Bak biz burada var ya kaç kişiyiz biliyor musun sen? Belki 100 kişiyiz, senin için geldik.
Biliyorum.
Biliyorsun değil mi?
Tüm Türkiye'den geldiniz. Tüm Türkiye sizi çağırdı, gelin dediniz.
Şu dizimin altındakini alın bakalım arkadaşlar.
Aldık abi, ne o?
Gelebilecek misin az da? Hadi son bir gayret.
Melisa seni buradan görüyoruz kızım.
Kemer varsa kemerini çıkar.
Koridoru daraltma. Sakin, sessiz, sessiz, ses yok. Sakin, yavaş yavaş, yavaş, sakin.
Gelme, gelme abi, gelme. Bekle abi.
Bırakanlar geri çekil. Tamam. Sedyeye bırakanlar geri çekilsin. Arkadaşlar sağlıkçılara teslim edildi. Geri çekil. Arkadaşlar tamam. Yolu aç, yolu aç. Ambulans yolu aç. Ambulans yolu aç.